Buna hangi şey aşılıyoruz usta?
Buna dilçikli dediğimiz İngiliz aşısını yapacağız.
Taş.
Çatma yapıyorum.
Çetme yapıyorum abi.
Burada şeylerin kalınlıklarına bakıyoruz herhalde. İki yapının.
Zaten kestiğimiz çuğurun kalemi aynı kalınlıkta olması lazım.
Hı hı.
İyi oturması için.
Evet. Tam birbirine.
Tam birbirine eşit olacak. Tepeden de vuruyorsun. Şekil bu.
Görüldüğü üzere işlem tamamdır. Şimdi etrafını sarmış oluyoruz.
Etrafını saracağız. Bantlayacağız yani. Yapıyorsun. Topraklı oluyor yine bu.
Yine dilcikli aşıda da aynı sistem.
He, biz seralarda daha önce yapıyorduk.
Hı hı.
Serada gerekmiyor.
Gerekmiyor, tamam.
Aynı böyle poşetlerin içinde oluyor fidan. Ona aşı yapıyorduk. Sadece bantla sarıyorduk.
Tamam. Yani
Bir de parafüm sarıyorduk yani tepesine.
bunun işi bitti. Bu zamanı geldiğinde açacak. Bunun aşısı ne zaman bu alt taraf iptal edilecek mesela, bunlar ne zaman sökülecek?
Bu bir sene kadar iyiden iyiye kaynatacak yani bu.
Seneye kadar.
O zaman seneye bahar döneminde
Ya seneye bekletmeyiz. Duruma göre, buradan bu gelişmesine göre belli bir zaman sonra açacağız ki hava alsın, daha iyi kaynasın diye.
açarız.
Çünkü bunun içinde yabani bazı çıkan dallar olacak yabani.
Evet.
Onları görebilmemiz için.
Şöyle gösterelim. Ustam, bu bahçeyi 5 sene önce siz kurdunuz değil mi? Yani kurdunuz derken fidanlarını
Öyle diyelim.
Evet, öyle diyelim.
Aynen.
Öyle diyelim de öyle ya.
öyle diyelim. Siz kurdunuz.
Öyle yani.
Şimdi şöyle görüldüğü üzere burası 4 dönümlük bir bahçe.
5 dönüm.
5 dönümlük bir bahçe. Bahçe sahibinden görüşlerini bir alalım. Nasıl bahçe, cevizi tavsiye eder mi? Durum nedir?
Cevizi tavsiye ederim ama bakarsa ederim.
Bakarsa eder.
Bakmazsa etmem yani.
Bakmazsa edilmez.
Bakmazsa etmez.
Bu yıl ne kadar aldınız?
Bu yıl 500 veya 700.
Kilo olarak.
Kilo olarak.
Kilo olarak aldım.
150 ağaçtan.
150 ağaçtan.
Evet.
Yani bakan kişi için tavsiye edilir.
Evet.
Şu ağaçların
Bu 6 yıllık ağaç bunlar.
6. yılında.
6. yılında evet, dolmadı aslında.
evet.
Daha yeni yeni verime başladı zaten ağaçlar. Hani 5 yaşında ortalama Chandler başlıyor yani.
Evet. Yani bakıldıktan sonra bundan sonra gelecek yılki verim daha da yükselerek
Tabii, tabii.
Tabii ne olur onu bilmiyoruz ama olur, daha iyi olur.
Tabii hava iklim şartları
hepsinde etkili.
etkili.
Şimdi ustam, Eskişehir burası normalde Chandler için ideal olduğunu görüyoruz mu şimdi bu görüntüden?
Şimdi Halil abinin demesine göre iyi.
Evet. İyi değil mi? Verim olarak.
Hani 5 yaşında 6. yaşına girmesinde hiçbir sıkıntı yok. Yani bu verim 500 kilolar iyi.
Güzel.
Çünkü 4-5 yaşında ortalama meyve yetme yaşı. Bu şekilde alması güzel. Bakılmış ağaçlar yani.
Evet. Çok sağ olun. Ustam bir de mesela fidan almak isteyenler telefon numarasına size nasıl iletişime geçecekler? Numara nedir?
Numaramı vereyim ben size.
Tabii siz söyleyin buradan da.
536 519 44 54.
500
Fevzi Martin.
İsim neydi? Evet, yani ağaçlar bu şekilde arkadaşlar. Ulaşmak isteyen kişiler açısından arkadaşımız bu işin uzmanı. Şimdi de mesela ağaçların doğal olarak içerisinde istisna da olsun aşı tam istediğimiz gibi olmayanları gelindi aşılandı arkadaş tarafından.
Evet. Evet.
Yani yapılan bir ürünün en önemli şey aradan yıllar geçtiği zaman arkasında durabilmek çok önemli. Bugün bu bahçede en önemli gördüğümüz şey bahçeyi kuran insanların aradan 5 yılda geçse alo dendiği zaman gelip bahçede evet ben bu fidanların ardındayım, hangi yerde hata varsa düzeltiyorum demesi çok önemli.
Evet. Bizim için en iyisi o.
Çok sağ olun. Yani çok teşekkür.
Kişinin memnuniyeti bizim için daima önde geliyor.
Çok sağ olun. İyi günler dileriz.
İyi günler.